Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Eis Geometri ikinci kitap üçüncü föyün yani sinüs ve kosinüslü trigonometrik denklemlerin ileri düzey sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar ne diyor? X kaç radyandır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi pi bölü dokuz nedir arkadaşlar? yirmi derecedir değil mi? Şurası tan yirmi yani. Şimdi şöyle yapıyorum. Sin x artı arkadaşlar tan yirminin yerine sin yirmi bölü cos yirmi çarpı cos x eşittir bir yazdım. Şimdi burada arkadaşlar bir payda eşitleyelim. Sin x cos yirmi artı cos yirmi çarpı pardon sin yirmi çarpı cos x bölü cos yirmi eşittir bir olur arkadaşlar. Şimdi sin A cos B sin B cos A. Bu nedir? Sinüs A artı B'nin açılımıdır. Yani üst taraf sinüs x artı yirmi olur. Cos yirmi karşıya geçer. Cos yirmi olarak. Cos yirminin yerine de biz sin yetmiş yazalım. Arkadaşlar sıfır pi bölü iki aralığındaki değer istediği için direkt x artı yirmi eşit yetmiş. Buradan x elli derecedir diyebiliriz. elli derecede arkadaşlar beş pi bölü on sekizdir. Yani cevabımız B seçeneği. Evet, ikinci örneğimize devam edelim arkadaşlar. sıfır iki pi aralığında kaç farklı kökü vardır diye soruyor. Şimdi payda eşitlersek buradan cos kare x artı sin kare x yani bir bölü sin x cos x'in karesi eşittir on altı bölü üç gelir arkadaşlar. Şimdi buradan sin x çarpı cos x'in karesi ne yapar? üç bölü on altı yapar arkadaşlar. Buradan sin x çarpı cos x eşittir ya kök üç bölü dörttür ya da eksi kök üç bölü dörttür arkadaşlar. Şimdi ikisinde de iki tarafı iki ile çarparsak aynı şeyi tabii şurada sin x çarpı cos x'imiz var arkadaşlar. İkisinde de iki tarafı iki ile çarptığımızı düşünün. Burası ne olur? Sin iki x eşittir kök üç bölü iki olur. Burada da sin iki x eşittir eksi kök üç bölü iki olur. İki tarafı da iki ile çarparsak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar x'imiz sıfır ile iki pi aralığında. Yani şuraya yazayım sıfır iki pi aralığında x'imiz. iki x hangi aralıkta olur? sıfır ile dört pi aralığındadır. Burada kökleri bulmaya gerek yok. Çünkü adedini soruyor bize. Kaç tane var diye arkadaşlar. O halde birim çemberi düşünürseniz sıfır iki pi aralığında, yani şurayı bir tam tur attığımız zaman sinüsü kök üç bölü iki olan iki tane açımıza denk geliriz değil mi? Bir tanesi arkadaşlar nedir? altmış derecedir. Öbürü yüz yirmi derecedir. Bir tur attığımızda iki kök geliyorsa demek ki iki tur atacağız. sıfır dört pi diyor bakın. iki tur attığımız zaman iki köke daha, yani iki çarpı ikiden dört tane köke denk gelir. Demek ki dört kök buradan gelir. dört kök de aynı şekilde burada vardır arkadaşlar. Toplam sekiz kök olur. Bu E seçeneğini arkadaşlar biz sekiz olarak değiştirelim ve cevaba E diyelim arkadaşlar. Devam edelim. Yani seçenekler hatalı verilmiş arkadaşlar. Bu soruda cevabımız sekiz olacak. Evet, üçüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. bir eksi kot iki x yerine cos iki x bölü sin iki x yazıyorum. Çarpı sin dört x bölü cos dört x yazıyorum arkadaşlar. Eşittir dört tane sin dört x. Şimdi arkadaşlar payda eşitleyelim. Sin iki x cos dört x eksi cos iki x sin dört x bölü sin iki x cos dört x eşittir dört tane sin dört x arkadaşlar. Şimdi sin A cos B eksi cos A sin B. Bu nedir arkadaşlar? Sinüs A eksi B'nin açılımıdır. Yani yukarısı sinüs iki x eksi dört x, yani sinüs eksi iki x olur. Arkadaşlar sinüs biliyorsunuz, sinüs eksiyi dışarı çıkarır. Yani sinüs eksi iki x demek eksi sin iki x demektir. Bunlar gider arkadaşlar. Ne kadar içler dışlar yaparsak burada bir var. dört tane sin dört x cos dört x eşittir eksi bir oldu arkadaşlar. Şimdi şurayı iki yapacağım. Yani her tarafı ikiye bölersem burası iki sin dört x cos dört x olur. O da nedir? Sin sekiz x'in açılımıdır. Sin sekiz x eşittir eksi bir bölü iki olur arkadaşlar. Şimdi bir önceki soruyu hatırlayalım. Birim çemberimizi düşünelim. Burası sıfır. Bir tam tur attığımız zaman iki pi'ye geliyoruz. Şimdi x'imiz sıfır ile iki pi aralığında. Peki sekiz x nerede olur arkadaşlar? sekiz x tabii ki sıfır ile on altı pi aralığında olur. Demek ki burayı tam sekiz defa turladığımız zaman bu aralıktaki tüm değerleri bulmuş oluruz. Şimdi bir defa turladığımız zaman kaç kök olur? Sinüsün eksi bir bölü iki olduğu arkadaşlar Burada bir eksi otuz. Burada buranın da bir otuz olduğu, yani iki yüz on derecelik iki tane açı vardır arkadaşlar. Burada iki değer vardır. Sinüs x'in eksi bir bölü iki olduğu bu aralıkta iki değer vardır. Şimdi bir tam tur attığımız zaman iki kökümüze denk geliyorsak sekiz defa turlayacağımıza göre sekiz çarpı ikiden on altı tane kök gelir. Yine burada köklerin ne olduğu önemli değil. İsteseydik bulabilirdik ama önemli değil. Çünkü bize adedini sorduğu için arkadaşlar bu şekilde kısaca cevaba gidebiliyoruz. Evet arkadaşlar. Kos kare dört alfa, kos kare iki alfa bir. Normalde kos kare dört alfa artı biliyorsunuz sin kare sin kare dört alfa eşit birdir. Yani kos kare dört alfa artı sin kare dört alfanın eşit bir olması lazım. Bu ne anlama gelir? Demek ki bu kos kare iki alfanın sin kare dört alfaya eşit olduğu anlamına gelir. Şimdi buradan kosinüs iki alfa neye eşittir arkadaşlar? Sinüs dört alfaya veya kosinüs iki alfa eşittir eksi sin dört alfaya eşittir arkadaşlar. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için arkadaşlar toplamlarının doksan derece olması lazım. Yani altı alfa eşittir doksan derece. Alfa buradan on beş derecedir. İsterseniz buna da bakalım arkadaşlar. Kosinüs iki alfa eşittir. Bunun yerine sinüs eksi dört alfa yazarız. Kosinüs iki alfa eşittir sinüs doksan eksi eksi dört alfadan doksan artı dört alfa. Demek ki iki alfa arkadaşlar, daha doğrusu şurayı kosinüs yaptık değil mi? Sinüs eksi dört alfa, kosinüs doksan eksi eksi dört alfadan doksan artı dört alfaya eşittir. Yani iki alfa doksan artı dört alfaya eşit arkadaşlar. Buradan alfamız ne olur? Arkadaşlar alfamız e, tabii ki şurası eksi dört alfaydı. doksandan çıkardık. Alfamız buradan eksi kırk beş derece olur arkadaşlar ki o zaten açı olarak nedir? E, bundan daha büyüktür. Bizden ama on beş derece istediği için arkadaşlar, yani en az kaç derecedir dediği için cevabımız on beş derece olur arkadaşlar diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar beşinci örneğimizle. Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisi değildir diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi o halde burada arkadaşlar ne yapalım? Payda eşitleyelim. Payda eşitleyelim arkadaşlar. Yani burayı bir artı iki sin x ile burayı bir eksi iki sin x ile arkadaşlar. Çarparsak ne olur? bir artı iki sin x artı bir eksi iki sin x bölü çarpımları bir eksi dört sin kare x eşittir eksi bir. Şunlar gider. İçler dışlar yaparsak dört tane sin kare x eksi bir eşittir ikiye arkadaşlar. Buradan sin kare x eşittir üç bölü dörttür. Şimdi arkadaşlar sin kare x üç bölü dört ise sin x eşit kök üç bölü ikidir veya eksi kök üç bölü ikidir. Şimdi arkadaşlar sin x'in kök üç bölü iki olduğu sıfır ile iki pi aralığında, bakın sıfır iki pi aralığındaki köklerini istiyor arkadaşlar. Hangi açılar vardır? Ee, altmış derece ve yüz yirmi derece vardır. Bakın altmış ile yüz yirmi burada var. Hangisi değildir diye bize soruyor. Peki eksi kök üç bölü iki olduğu ne vardır arkadaşlar? Pi artı altmış yani iki yüz kırk, bir de iki pi eksi altmış, o da üç yüz yapar. Yani iki yüz kırk ile üç yüz de oldu. Demek ki olmayan üç yüz otuz derece olacak arkadaşlar. Evet, altıncı ve son sorumuz. Arkadaşlar sekant dört x sekant iki x yani bir bölü cos dört x eksi bir bölü cos iki x eşittir eksi dört. Arkadaşlar bunun normalde uzun bir çözümünü yapabiliriz. Payda eşitleyip sonra cos dört x yerine cos iki x ile yarım açıdan değerini yazıp işte cos iki x'e a deyip uzun bir denklemden soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Ama ben buna çok daha kolay bir çözüm yapacağım size şimdi. Arkadaşlar cos dört x'e eksi bir bölü iki, cos iki x'e de bir bölü iki deyince bu denklemi sağladığını gördüm. Bakın eksi iki yapar, bir bölü eksi bir bölü iki, eksi iki, bir bölü bir bölü iki, iki, eksi iki, eksi ikiden eksi dört. E bu ne demek? Cos dört x eksi bir bölü iki, cos iki x bir bölü iki. Yani ne demek bu arkadaşlar? Cos iki x eşittir eksi cos dört x. E bu ne zaman olur hatırlayalım. Alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen derece ise biliyorsunuz cos alfa eksi cos beta'ya eşittir. Çünkü ikinci bölgede kosinüs negatiftir. O halde cos iki x eksi cos dört x eşitse dört x artı iki x eşittir yüz seksendir diyebiliriz. Buradan x eşit ne olur? otuz derecedir arkadaşlar. Yani cevabımız E olur. Tabii ki arkadaşlar bu altıncı soruyu seçeneklerden de yapabilirdiniz e, sınavda ama tabii ki biz oradan yapmadık. Onu da hatırlatalım ama. Aynı şekilde arkadaşlar mesela dördüncü soruda yine seçeneklerden yapılabilirdi arkadaşlar diyelim.